bir Haziran iki bin yirmi dört Cumartesi ve sonunda Türk ekonomisi harika günlerden geçiyor diyebiliriz. Nereden mi biliyorum? Çünkü dolar kuruna bakıyorum. Dolar kuru üç aya yakın bir zamandır sabit seviyede duruyor. Böyle olunca AK Parti yönetiminin yirmi iki yıldır Türkiye'yi yöneten AK Parti yönetiminin çok iyi bildiği bir şey var. Türk halkının kriz algısı döviz kuruna endekslidir. Döviz yukarıdaysa kriz vardır. Döviz bir yere gitmiyorsa kriz yoktur. Plaza ekonomistleri de teşvik ettiler, desteklediler ekonomik programı ve sonuna kadar herkes dövizini bozdurdu, arkasına yaslandı, yüksek faizden yararlanıyor. Ekonomi de harika günlere doğru hızla ilerliyor. O mis. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, Türk ekonomisinin gerçekten böyle olup olmadığını siz izleyiciler çok daha iyi biliyorsunuz. Reel ekonomide bir şeyler yapmaya çalışan arkadaşlarımızla konuştuğunuz zaman işlerin nasıl gittiğini çok daha iyi anlayabiliyorsunuz. Ya da her ayın sonunu bir şekilde getirmeye çalışıyorsunuz ama asla getiremiyorsunuz. Çünkü hayat pahalılığı, enflasyon hiçbir şekilde azalmadığı gibi kur orada durmasına rağmen, hani enflasyon kur geçişkenliğinden kur durursa enflasyon asla yükselmeyecekti ya, kur geçişkenliğine rağmen, yüksek seviyedeki kur geçişkenliğine rağmen enflasyon yükselmeye devam ediyor. Fiyatlar yükselmeye devam ediyor. Allah Allah. Acaba neden? Arkadaşlar, bir devlet, bir şirket, bir insan elinde olandan daha fazlasını harcadığı sürece, yani bir devletse daha fazla harcadıkça, para basıp onu kapatmaya başladıkça enflasyon olgusu kaçınılmaz bir sondur. Yani orada kur alçaktı, yüksekti, faiz alçaktı, yüksektiden daha önemlisi ana sebep bir insanın, bir ülkenin kazandığından fazlasını harcaması ve bunu ayarını bilememesidir. Bunu ondan sonra o ayarlara dönmediğiniz sürece baştan sona illaki bir probleminiz olacaktır. Ama bunu şöyle çözdüm, böyle çözdümün üzerine tartışıyoruz ama arkadaşlar faizin düşüklüğü, yüksekliğinden daha çok gerçekten nasıl bir ülke gelir sağlıyor ve onu nasıl giderlerde, nerede kullanıyor ve nasıl paylaştırıyordur ekonominin ana bakması gereken, ekonomi biliminin baktığı kavram ki geçen haftalarda tekrar tekrar üstünde durdum. Kur durdu, aman rezervimiz arttı. Tamam, çok güzel, evet, Merkez Bankası'nın tekrar rezervini doldurması iyi. Ama ne oluyor şimdi? İnsanlar öyle yurt dışından milyarlarca dolar gelmiyor arkadaşlar. Bir miktar geliyor ufak tefek ama daha çok içeride döviz kredileri veriliyor. İçeride parası olan herkes dövizden T L'ye dönüyor. Ne güzel T L'ye dönsünler ama bütün hedef ne? üç ay, altı ay ne vadede olursa olsun geçtiği T L'de dönüp daha fazla dolar alabilme gücünü satın alıyorlar şu anda. Yani dolar böyle üç ay dört ay daha burada kalırsa üç ay sonra ben bugün yüz bin dolar bozduran adam yüz on bin dolar, yüz yirmi bin dolar. Hatta bu mantıkta bir yılın sonunda üç ayda yüzde on iki civarı ekstra, şu an son üç aya bakarsak öyle bir kazanç oluşuyor. yüzde elliden fazla Basit faizle para kazanacak. Yani yüz bin dolardan adamın yüz elli bin dolar vermek zorunda kalacağız eğer döviz almak tekrar isterse. Hayır, istemeyecek. Hiçbir zaman istemeyecek. Bunu nereden biliyorsunuz? Türkiye tarihi boyunca tekrar döviz. Ha, istememesi için belki daha fazla faiz vereceğiz ki ikna etmeye çalışacağız. Çünkü enflasyonu zapt edemiyoruz. Aa, öyle değil, enflasyon düşecek. Nerede düşecek? Evet, TÜİK elinizde olduğu için TÜİK rakamlarıyla her zaman o enflasyonu düşük göstermeye çalışacaksınız. Çalışıyorsunuz. Çalışmaya da devam edeceksiniz. Onu biliyoruz. Ama vatandaşın enflasyonu da, hatta bakın Diyanet'in enflasyonu bile yüzde doksan yedi buçuk. Evet, yanlış duymadınız. Sevgili hoca Şenol Babuşçu'nun TÜİK enflasyonu yüzde altmış dokuz nokta sekiz, Diyanet İşleri Başkanı'nın enflasyonu yüzde doksan yedi buçuk şeklinde bir ekstra paylaşımı vardı. Evet, yurt içi kurban fiyatı iki bin yirmi üçte beş bin dokuz yüz elli lirayken Diyanet demiş ki iki bin yirmi dörtte on bir bin yedi yüz elli lira. Yani yüzde doksan yedi buçukluk artış yapmış. Yani onun da enflasyonu TÜİK'in enflasyonunun çok üstünde, bir buçuk katına yakın üstünde. Arkadaşlar yine bugün eski Merkez Bankası Baş Ekonomisti sevgili Hakan Karahoca'nın X'teki paylaşımına alıntılayarak bir paylaşımda bulundum. Fiyat endeksi, İTO fiyat endeksi ile dolar T L kuru arasındaki uyumsuzluğu, yani şu kur geçişkenliğinin ortadan neredeyse kalktığı, evet tabii ki bir miktar hala devam ediyor ama kur zaten sabitken fiyatların artmasına devam etmesi. O zaman yeterince yüksek faiz mi vermiyoruz? Arkadaşlar sorun yüksek faiz verdiğimiz belli. Demek ki insanlar dövizini ikna ettik, dövizden faize geçiyorlar. Sorun faizin seviyesinde de değil aslında. Sorun davranışlarda. Davranışlar bir kez bozuldu. Kimse aslında bu programa inanmıyor. Bunun geçici bir para kazanma algısı olduğunu düşünüyor. Dolayısıyla harcamalar, zamlar aynı şekilde devam ediyor. Çünkü para arzı devam ediyor. Piyasada daha fazla para var ve şu anda sahnelenen oyunun geçici bir oyun olduğunu yatırım yapanlar da farkında. Hatta o plaza ekonomisti arkadaşlar da ben geçici olarak yaptım, sonra döneceğim diyorlar. Sorun da burada zaten. Yani orada eninde sonunda bu işin patlayacağından herkes emin. Bir ikinci seçenek var. Ya peki üç ay sonra, altı ay sonra ne zaman patlayacaksa o aradaki farkı kim ödeyecek size? Bakın, eğer o dövizleri devlet bu fiyattan verme garantisine devam eder ve o fiyatlardan geri alırlarsa dövizlerini, bu para yine bizim cebimizden çıkacak. İkinci bir seçenek daha var. Belki de Sayın Mehmet Şimşek ve ekibi güzel bir oyun tezgahladılar. Dediler ki bütün herkesi ikna edip çevirdikten sonra, yani devletin, Merkez Bankası'nın ve hazinenin üzerindeki döviz riskini biz şu anda özel şirketlere, bir miktar yabancıya ve halkın belli bir para sahibi kısmına aktardık. Evet, garanti diyoruz ama ne garantisi? Ben sözde söyledim, hiçbir garanti vermedim. Bakın kur korumalı mevduat gibi değil yani.
Bu kur korumalı mevduatı da bir miktar temizledikten sonra bir gece yarısı operasyon yapıp bütün riske hadi geçmiş olsun deyip bir devalüasyon yapar mı? Yapabilir. Çünkü bakın dış ticaret açığı geldi. dokuz ayın en yükseği. Evet, yanlış duymadınız. dokuz milyar sekiz yüz altmış üç milyona. Geçen yılki e, Nisan ayından dahi artarak dokuz milyar sekiz yüz altmış üç milyon dolara yükseldi. Bakın ne demek bu? Yani kur dururken orada, kuru siz tuttuğunuz sürece ithalatın ihracat farkı ülkede on milyar dolar olmuş. Evet, on milyar dolar. Yani her ay biz on milyar dolara ihtiyaç duymaya devam edeceğiz. Kuru böyle tutarsanız hatta daha da fazla ihtiyaç duymaya başlayacağız. Çünkü kuru tuttukça ihracat tamamen ölecek, ithalata bağımlılık artacak ve durmadan biz bu çevirdiğimiz dolarları Merkez Bankası hazine nerede kullanacak? O ithalatı finanse etmek için o Maserati'leri, Ferrari'leri zengin kesim daha rahat alabilsin diye kullanacak. Böylece o paralar yurt dışına gidecek. Hatta Ferrari, Maserati falan geçtim arkadaşlar. Yumurtayı ithal eder noktaya geldik. O yumurtaları dahi o dövizle alabilmek için o dövizleri kullanacak. Dolayısıyla ülke tamamen yanlış bir model üstünde artan bir döviz ihtiyacıyla eldeki avuçtakini şimdi tekrar kasaya alıyor. Onu da ithalatı finanse etmek için kullanmaya devam edecek ve bu modelin ne zaman patlayacağını tartışıp duracaklar. Herkes patlama zamanını yakalamaya çalışacak. Arkadaşlar, patlama zamanını yakalamak benim işim değil. Evet, tahminlerde bulunuyoruz. Mantıklısı dört yıl seçim olmayacak bir hükümetin rahat rahat bu devalüasyonu yapıp önüne bakması, dövizin önce T L'nin fiyatını doğru ayarlaması ve hareket etmesi gerekiyordu. Tahminim buydu. Yapmadılar. Belki de başka bir şey siyaseten planlanıyor. Başka bir oyun kurgulandı ya da yurt dışından öyle bir talimat geldi ve o devalüasyon için ihtiyaç olunan yüz elli iki yüz milyar dolar gerçek para, gerçek yatırım ülkeye bu kurdan gelmez. Siz önce biraz daha derinleştirin sorunları, ondan sonra yardıma geliriz dendi. Belki de bizi bu sıcak para ekonomisine doğru hızla itildik. Muhtemelen bu senaryo daha gerçekçi ama yakında onu da göreceğiz. Yani dört sene ülkede seçim olmayacak, politikada rahat bir dönem var bilgisi belki de bende yanlış bir kayıt. O açıdan onun gerçekliğini yakında göreceğiz. O açıdan bu programın arkadaşlar hem para arzı artarak devam edecek, yani piyasalarda para devam edecek ama siz de arkanıza yaslanıp o faizleri alacaksınız. Bunun döngünün devamı imkansız. Ve sürpriz bir gece operasyonu olur mu olmaz mı korkusuyla yaşanacak. Ben bu, bunun bir kumar olduğunu hala düşünen taraftayım. Kumarı ben sadece kasinoda oynarım. Onu da bilenler bilir, iyi oynarım ama kumar iyi bir şey değildir. Hiç kimseye önermem. Bunun hakkı arkadaşlar, yapılan iş kumardan öte bir şey değildir. Bir gece operasyonu her zaman mümkündür. Ne kadar kimin ne garantisi aldığınıza dikkat edin. En azından kur korumalı mevduatta bir devlet garantisi vardı. Şu anda çevirdiğiniz şeyde bir. Onun için bana sorular geliyor. Hocam siz yüzde seksen döviz bazlı enstrümanlardaydınız. yüzde yirmi sadece Borsa İstanbul'daydınız T L enstrüman olarak. Hala bu şekilde mi devam ediyorsunuz?
Bir miktar daha T L'ye geçip Borsa İstanbul yatırımlarımı arttırıyorum küçük şirket nezdinde. Ama onun dışında gerçekten T L riskine girecek kadar risk almayı sevmiyorum. Çünkü ben dünyada kişisel varlıkların hesabının dolar bazında veya altın bazında hesaplanması gerektiğini düşünüyorum. T L bazında yaptığınız hesap eğer dolar bazında şu anda dünyanın en yüksek faizini veriyoruz, alıp sorunsuz olarak transfer edebilirseniz burada bir sorun yaşanmazsa tebrik ederim ve o parayı da kimin cebinden aldığınızı bilmesin. O para birinin cebinden en sonunda çıkacak ama bakalım kimin cebinden. Evet, biz grafiklerimize şöyle bir göz atalım hızlıca. Dolar T L'nin bakın uzun vadeli bir kanal şeyine baktım. Bakın uzun vadeli hiç doların bu grafikte aşağı düştüğü bir dönemi görüyorsunuz. Bu aylık grafik iki bin sekizden itibaren bir grafik. iki bin sekizden beri döviz istikrarlı şekilde dalgalanarak yukarı devam ediyor. Dolayısıyla her şeyin fiyatı artıyor, evet. Ama dövizin fiyatının da şimdi şu son birkaç ayki dinlenme dışında tarihsel olarak bu yükselen bir bant içerisinde bir sonraki banta geçmesi halinde filmin çok büyük kopma ihtimali var. Şimdi o bandın uç sınırlarına yakın yerlerdeyiz. Onun uç sınırları otuz altı otuz yedilerde. Onu da hatırlatayım. Dolar T L'deki standart grafiğimiz otuz bir seksen dokuz trend takip seviyemiz üzerinde kaldığı sürece otuz üç bölgesi hala takıldığımız bölge otuz iki otuz üç bölgesi, otuz dokuz kırk dört yakın vadeli hedeflerimiz ama artık bir film koparsa oralarda sınırlı kalma ihtimali pek kalmadı. Çok daha fazlasına ihtiyaç olunacak gibi duruyor. Altın, gram altında da iki bin dört yüz altmış sekiz ve iki bin dört yüz on beş trend takip seviyelerim. Bakın birazcık gerileme oldu iki bin dört yüz on bire kadar. T L bacağından hiç yardım gelmedi. Ons bacağı, ons bacağı kısa vadede biraz daha karışık. Haftanın üçüncü videosunda yine ons bazındaki analizimizi ve teknik analizimi ve bütün piyasa analizimizi yapacağız. Biraz daha böyle bunun sürüncemede gitme, yatayda gitme ihtimalleri var. Uzun vadeciler için hiçbir şey değişmez. Ben fiziki altınlarıma dokunmam ama kısa vade ekran altın trade için biraz zorlanacağınız günler. O açıdan üçüncü yayını yakından takip edin. Darphane altını altın S bir olarak trade eden, bakın orada da bantlar çok net. Daha önce yaptığı hareketin neredeyse aynısını yapıyor. yirmi üç seksen üç aşağıda önemli bir seviye. Onun aşağısına gelmediği sürece bu bölge aslında alım için uygun gibi duruyor. Ama yirmi üç seksen üç altına da gelirse biraz daha zorlar. Ben altın S bir eğer altında trade edeceksem alış yönlü ekranda altın S biri seviyorum alış yönlü trade etmeyi. Ama şurada yakın takip edeceğim. yirmi üç seksen üç kırılmazsa belki biraz altın alış yönlü bakarım ama kırılırsa biraz daha geri çekilip yeni bir seviye takip ederim. yirmi dört elli ikiyi yukarı kırarsa da orada kuvvetli bir hareketin başladığını emin olurum ve hemen alış yönlü trade'e başlarım. Çünkü bu sıkışıklığın çok daha uzun sürmesi bana kolay gelmiyor altın S bir nezdinde. Gram gümüş için orada da bir haftanın son gününde biraz gerileme oldu. Orada da biraz böyle bir dinlenmeler var ama ons gümüşteki gerilemenin de sınırlı kalacağını düşünüyorum. Ons altında da bakın hep konuştuğumuz bir olasılık gerileme bence hala yüzde ikiler üçlerle sınırlı. Öyle yüzde onlar falan olmayacak. Yani ben görüşüme göre, kişisel görüşüme göre otuz iki yetmiş iki yukarıda, otuz kırk dört aşağıda o bandın arasında şu anda gram gümüş. Bu seviyelere dikkat ederek kısa vadeli bakabilirsiniz ama gram gümüş hala benim hele bir geri çekilirse birazcık fizikimi çok arttıracağım bölgelere yakın geziniyor. G M S T R F biliyorsunuz Qatar National'ın ekranda gümüş trade etmek için kullandığım fonu.
Orada da iki yüz üç ve yüz beş takip ettiğim seviyeler. iki yüz üç elli kapanışı ama hafta başında biraz daha düşük başlangıç yapabilir eğer gümüşte bir toparlanma olmazsa pazar gecesi. iki yüz üç ve yüz doksan beş takip edeceğiz. yüz doksan beş haftalık aşağısı kapanış biraz daha gümüşteki düzeltmeyi derinleştirir ama ben buralarda iki yüz üç aşağı kırılırsa biraz geri çekilirim. yüz doksan beşe yaklaşırken alış için kollamaya başlarım. Şu anda burada henüz an itibariyle bir pozisyonum yok ekranda. Ve Borsa İstanbul. Borsa İstanbul'da biliyorsunuz geçen hafta bir uyarı mesajı vermiştim. Haftalık mumu beğenmediğimi söylemiştim. O haftalık mumun aşağı ihtimalleri arttırdığını, eğer yukarı gidemezse, kapanış seviyelerinin çok üstünde kapanışlar yapamazsa buradan aşağı hareketin başlayabileceğini, bir düzeltmenin gelebileceğini maalesef bütün haftada o doğrultuda seyretti piyasa. Böyle tepkisel hareketlerin hepsi satışlarla karşılandı ve bu satışların arkasındaki ana sebeplerden bir tanesinin de Yapı Kredi Bankası'ndaki o satış hikayesinin gerçekleşmediğinin bilinmesinin olduğunu düşünmeye başladık. Neden? Çünkü bütün hafta satışlar geldi geldi piyasaya ama cuma günü kapanışa birkaç dakika kala gelen Koç Holding'den gelen, Koç grubundan gelen açıklama Yapı Kredi ile olan Abu Dhabi Bankası ile yapılan pazarlıklarda bir sonuca ulaşılamamıştır şeklinde bir açıklama geldi. Arkadaşlar şimdi bununla ilgili ben hatırlarsanız Bahar'ın yayınına katıldığımda orada da bir ifade de kullanmıştım. iki milyar dolara yirmi iki ay önce iki milyar dolar piyasa değerli bir bankaya o gün Reuters'e çıkan haber itibariyle on üç buçuk milyar dolarlar civarında bir pazarlık yapıldığı konuşuluyordu. Öyle bir para gerçekten zaten pazarlık bile yapılmaz, hemen verilir, gönderilir. Hatta onun çok daha azına da verir, gönderilir. Çünkü yani düşünsenize elinizdeki iki yıl bile olmadan iki milyar dolarlık dolar bazında yüzde altı yüz yedi yüzler para kazanıyorsunuz ve onu satmayacaksınız. Mutlaka satarsınız. Onun için orada tuhaf bir olgu vardı. O tuhaf olgunun bu kadar too good to be true denir ya, yani gerçek olamayacak kadar iyi bir fiyatlama konuşuluyordu. Orada başka bir şeyler arkasında çıkabilirdi. Keşke haksız çıksaydım ve o fiyatlardan satılsaydı, o paralar da Türkiye'ye gelseydi, Koç grubu da Türkiye belki onu iyi şeylere yatırım yapardı. Yani Mourinho'yu getirmek de iyi bir şeydir belki Fenerbahçe taraftarı için ama belki daha e, Türkiye'nin geneline faydalı, ülke ekonomisine, geniş kitlelere faydalı bir şeyler yapabilirdi. Umuyorum bir gün Türkiye'de öyle satışlar, büyük miktarda satışlar olur. O gelen paralar da yurt dışına tekrar gitmez de ülkenin ekonomisine faydalı şeyler de kullanılır. Çünkü geçmişte bu tip satışlardan sonra o paraların da yurt dışına gidişlerine tanıklık etmiştik. Ben hala bu arada iki bin yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı önümüzdeki dönemde Türkiye'de çok sayıda yabancı sermayenin ülkeye gelip bir şeyleri satın alacağını düşünüyorum ama hala bu kurdaki pazarlıkların bu kur üzerinden olmasının biraz uzak olduğunu, İlla ki daha yüksek bir kurdan olduğu zaman bu tip e, alışverişlerin olabileceğini düşünen taraftayım. Ufak tefek satışlar olabilir. Zira ben Orta Doğu fonları da dahil olmak üzere çok değişik uluslararası sermaye ile bağlantılarım var ve onların her seferinde söylediği, evet sıcak para iyi, hoştur ama şu anda ülkenizde bir şirket satın almamız için biraz daha yüksek bir kura ihtiyacımız var şeklinde en azından. Ama bu ülkeye sermaye girişleri olacak arkadaşlar. Ülkeyle ilgili uzun vadede karamsar değilim ama maalesef kısa vadede bu yanlış politikaların işi daha da zora sokup ülkeden daha da fazla para çıkışına sebebiyet vermesinden çok büyük çekincelerim var. Geniş kitlelerin uzun vadede çok daha yoksullaşması riskini arttırdıklarını düşünüyorum.
Evet, endekse dönersek endeks on bin altı yüz yetmiş beş artık trend takip seviyemiz. Bakın grafik hafta boyu bütün kırmızı mumlarla ne kadar çirkin bir hal aldı. Şimdi on bin altı yüz yetmiş beş yukarı aşılmadığı sürece aşağı doğru hareket, düzeltme hareketinin başladığı çok net. Dolayısıyla ben de BIST yüz dışında zaten BIST yüzdeki pozisyonlarımı kırılma halinde zaten çıktım. Onun altındaki özel eğitim grubumla da paylaşmıştım bu bilgiyi. Daha sonra hareketin maalesef daha da derinleştiğini gördüm. Şimdi nerede, nerelere kadar düşebilir? Bakın on binde bu hareketin bir ilk yüzde elli fibosu var. Oralar şimdilik makul seviye, aşağısı daha fazlası gelir mi? Görelim. Bu tip yatırımların, yani önümüzdeki döngünün yani bir yanlış bilgi üzerinden dönmüş veya bir şekilde sonuçlanmamış bir pazarlığın en iyi niyetle bakışta piyasaya etkisinin en az bir yüzde üç dörtler daha potansiyel etkisi var. Ama daha sonra onun etkisini sınırlı kalıp tekrar belki yeni görüşmeler, yeni başka bankalarla yeni satış hikayeleri uydurulacaktır. Çünkü biliyorsunuz bizim borsamız son derece organize bir borsa. Ne demek istediğimi anlarsınız. Ama ben biliyorsunuz piyasa endeks trend takiplerimin altındayken endeks hisseleriyle pek ilgilenmiyorum. Küçük bir şirkete, orta ölçekli bir şirkete yatırım yapmıştım. Geçen hafta genel kuruluna katıldım. Performanslarının son derece başarılı bir genel kurul olduğunu. Bakın yatırım yaptığınız zaman, orta uzun vadeli yaptığınız zaman orta ölçekli bir şirkete onun yavaş yavaş olgunlaşmasını, şirketin daha iyi gitmesini tanıklık edersiniz ve yakından analizlerle, şirket ziyaretleriyle veya genel kurullarına katılarak takip edersiniz. Yapmanız gereken orta uzun vadeli yatırım şekli budur. Öyle aldım üç gün sonra sattım veya aynı gün beş dakika sonra şöyle trade yaptım, böyle kazandım. Arkadaşlar bunların ben otuz iki yıldır trade ediyorum. Anlık trade'lerimiz de var ama bunların uzun vadede özellikle Borsa İstanbul için doğru hamleler olduğunu düşünmüyorum. Borsa İstanbul orta vadeli analiz yapıp temel analizin, teknik analizini yaptıktan sonra yatırım için uygun bulduğunuz önce sektör analizi, daha sonra da şirket analizine girdikten sonra daha sonra ne zaman alacağınızı bu teknik analize karar verip girebileceğiniz, yatırım yapabileceğiniz bir yer. Böyle baktığınız zaman Borsa İstanbul'da uzun vadede döviz bazında da çok ciddi paralar kazanırsınız. Ama ben hemen alayım şuradan satayım falan, bunlar zor. Ama borsanın da döngüselliği için çok rahat günlerde değiliz. Onu da kabul ediyorum. Çünkü Türk lirasının aşırı değerli kalması bu yatırımı zorlaştırıyor. Ama doğru şirkete yatırım döviz bazında dahi para kazandıracaktır. Ben de hep söylüyorum, iki bin yirmi dört boyunca orta ölçekli küçük şirketlere yatırım yaparak Borsa İstanbul'da üç dört tane iki bin yirmi dört boyunca, hatta belki yirmi beşin ilk bölümünde bu tarz yatırımlarla vakit geçirmeyi düşünüyorum. iki bin yirmi beş yirmi altı daha sonra tekrar değerlendiririz ama şu formasyonda maalesef ana hareketlerin döviz bazında sürekliliğini tartışacağımız günler devam edecek. Böyle demişken döviz bazında grafiğe bir bakalım. Evet, geçen hafta bir rahatsızlığım vardı. Oradaki mumu da beğenmiyordum, haftalık mumu. Ve şimdi oradan da satışlar geldi. Şimdi ama geldik üç yüz on altıya yaklaştık. üç yüz on altı Trend takip seviyemiz çok kritik. Oranın aşağısına gelmediği sürece şimdilik orası hala tutabilecek bir yer. Ama üç yüz on altı aşağısında resim iyice karamsarlaşır döviz bazında grafik ki bu grafik bakın orta vadeli bir tepe olma ihtimalini de değerlendiriyoruz. üç yüz yirmi yedide yukarıda şimdi direnç oldu. üç yüz yirmi yedi dolar yukarıda, üç yüz on altı dolar aşağıda, üç yüz on sekiz dolarda kapanışımız var. üç yüz on altı aşağısında gelirse ve kapatırsa haftayı önümüzdeki haftada biraz daha bu işlerin yaz boyu sıkıntılı, hafif düşüş eğilimli bir yatay piyasanın oluşacağına dair kanım oluşacak. Her şey Türk lirasının değerinden başlıyor maalesef. Onu düzgün yerleştirebilsek gerisi arkasından gelecek. Ama söylediğim gibi borsaya orta uzun vadeli bakanlar doğru şirketlere orta uzun vadeli yatırım yaparsanız asla bu sektörde para kaybetmezsiniz. Ama bugün alayım, yarın alayım, yarın satayım filan bu tarz yatırımların maalesef bir süre daha zorlanabileceği günlerden geçiyoruz. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum.